Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeter, yıldım ya. Bu nedir abi? Geliyor mu abi sesim? Nasılsınız? İyi misiniz? Başım çok ağrıyor ya. <clears throat>
Like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.
Güzel. Merhaba abi, hoş geldin.
Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life
Şöyle beğenilere basın arkadaşlar. Diğer arkadaşlar da gelsin. Şöyle 40-50 kişi olalım.
a feel of discontent.
Anlatacaklarımı anlatayım.
Fearless.
Çayımı da almayı unuttum. Dur çayımı alıp geleyim ben.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are.
BTC 78K'dan aldım. Sattım, kâra devam. Süper abi.
I've got to see.
Beğendik mi arkadaşlar yayını?
Spent all my life holding all of it close.
Kemik kadro gelsin, başlamak istiyorum.
Innocent, a feel of discontent.
Nerede bizim kemik kadro? 62K'lar yüklenir mi? Birazdan yükleyeceğim abi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Olmadı sonradan izlerler. Şöyle kısa bütün verileri paylaşacağım. Günlük attığım video gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz TikTok'ta banlandık. İki kanalda da banlandığımız için yayınlara biraz burada devam edeceğim. Bunu da günlük video gibi hem de böyle birebir sohbetle şöyle yarım saat 40 dakikada bitirmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Sonradan gelip izleyen arkadaşlarım da video olarak izleyebilirler.
Şimdi ne oldu arkadaşlar? Fiyat 88.752'nin üzerindeki çok büyük likidasyon seviyesi vardı. Ve fiyat bu likidasyon seviyesini aldıktan sonra geri çekilmesi beklenirken geri çekilmedi ve şu anda gün kapanışını eğer bu bölgenin üzerinde yaparsa eğer Bitcoin, burada arkadaşlar büyük karakter değişimi geliyor. Normalde şu bölgedeki her seferinde fitil attığı için bu bölgelere buradaki karakter değişiminin iyi olmadığını ama bu bölgedeki karakter değişiminin güçlü olduğunu düşünüyorum. O yüzden fiyat bu bölgenin üzerinde gün kapanışı yaptığında şuradan beri gelen düşen trend yapısı burada artık yükseliş trend yapısına geliyor. Yalnız bunu burada yaparken de bu bölgede birikmiş likidasyon seviyeleri var. Yani 94-95 seviyeleri. Buralar önemli. Bu bölgeyi de aşarsa zaten bir daha yukarı yönlü son likidasyon seviyesine gidecektir. O yüzden eğer long denemesi yapıldıysa gün kapanışını bekleyebilirsiniz. Ya da buralardan 4 saatlik kapanış yaptıysanız şu mumun altında stop olmanız lazım. Yani 90'ın altında ya da 88.700'ün altında stop olmanız lazım. Çünkü piyasalar şu anda diğer verilere bakacağım. Bu nedir ya? Şunu bir yapamadım gitti ha. Yeter ya. 2-3 gündür o kadar canım sıkkın ve başım ağrıyor ki arkadaşlar, anlatamam. Biraz kendime fazla yüklendim herhalde. Kendime fazla yüklendim. Dünyanın sonu değil ya. Şeyi sevmiyorum. Şimdi neyse, 88.700'ü kaybetmemesi gerekli ki yoluna devam etsin. Eğer kaybederse aşağı yönlü tekrar yeşil bölge masada olacak. Fiyatta Elliott senaryolarına göre de zaten 94-97 bin bantlarına kadar yükselişin devam etme olasılığını konuşuyorduk. Bu hala masada arkadaşlar. Şimdi alsat sinyallerine tekrar bakalım. Günlükte oversold oldu RSI. Biraz şişmiş. Haftalıkta al sinyali vermiştir. Şu an haftalıkta al sinyali vermeye doğru gidiyor. Haftalıkta bu şekilde kapatırsa kendinden önceki mumun içerisinde kapanış yaptığı için tabii ki pozitif bakacağız. Ama bakın şu anda bu 88.700 seviyesini mum kapanışlarından alırsak, yani şu bölgelere kadar getirirsek burada da 93.400'ün çok önemli bir direnç olduğunu, buradan fiyatın çarpma ihtimalinin olduğunu konuşabiliriz. Çünkü market şu bölgede de haftalıkta karakter değişimi yapısı gelmişti. Şimdi toparlandı geldi. Buradan short'a girenleri çıkarabilir. Umarım tam tersi durum olur. Hiçbir şekilde aşağı doğru buradan sarkmaz ve yukarı yönlü yüzün üzerine çıkıp yoluna devam eder. Açıkçası burada dikkatli olmanızı öneriyorum ben.
Özellikle 97-94 bin bölgelerinde dikkatli olun. Çünkü fiyat eğer bir düşüş senaryosuna tekrardan girecekse arkadaşlar, açıkçası şöyle bir yapı olabilir. Ben burada olduğumuzu düşünmüyorum ama fiyat bir düşüş yaptıktan sonra bir daha yukarı gidip işte yukarıdaki likidasyonu temizledikten sonra asıl beklenilen o önemli seviyeyi test edebilir. O yüzden buralar önemli. Haftalıkta ala doğru gitmesi güzel. Şu çayımdan bir yudum alayım. <clears throat> Bu nedir ya? Evet. Şimdi Nasdaq'a geçelim. Şimdi Nasdaq'ta da arkadaşlar 4 saatlikte bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendin kırılım noktası değişkenlik gösterecektir. Ortalama ne oluyor be? Şu bölgenin üzerinde bir kapanış görebilirsek eğer 18.800 seviyeleri, sonrasında asıl yukarıdaki önemli direnci de 21 bantları. Fiyatın bu bölgelere gidip bu bölgelerden satış yeme ihtimali var. Şimdi ben burada Nasdaq'ın hala düşen trende olduğunu, 4 saatlikte yapının değiştiğini görüyorum. Fiyat eğer yeni bir zirve yapamazsa, yani düşen trendi kırıp üzerinde 4 saatlik kapanış yapamazsa buradaki buy sell likiditeleri aldığını geldiğini düşüneceğim. Zaten bu bölgede de hızlı bir şekilde bir kayan yıldız yaptı. Bakın tam buraya çarptı. Zaten bunu gördüğüm için Bitcoin'de bir short denemesi yaptık. Bitcoin'de maalesef bizi bir üzdü. Sonra long'a geçti arkadaşlar. Ben bu arada kapattım Bitcoin'i, hiç bakmadan kapattım. Çünkü onun şeyini çekemeyeceğim. Biraz daha yukarı gidecekse de yukarıda short tekrardan bakmayı düşünüyorum. Şu anda long short Bitcoin'e bulaşmak istemiyorum. Şimdi burada 4 saatlikte BOS geldi ve fiyat bunun üzerindeki likidasyonu aldığı için arkadaşlar 19 seviyelerin üzerine çıkamazsa eğer fazla yolu yok. Buradan aşağı düşmesi gerekli. Zaten günlükte de burada yapının bozulduğunu size söylemiştim. Ertesi gün hızlı bir şekilde çıktı. Yukarıdaki likidasyonları temizledi. Burada da güzel olan aynı şekilde günlük trendinin bunu da kırması gerekli. Yani günlük trend kırıldığında arkadaşlar her şey daha güzel olur. Trendi kırdı üstünde. İşte o zaman deriz ki evet abi. Burada yaptı, dümen yaptı. Altı gelip likidasyonu temizlemedi ve düşen trend kırıldı.
Karakter değişimi tam da şu bölgede tekrar gelecektir. Pozitif yönlü ilerleyecektir, anladınız mı? O yüzden bu yapının olması önemli şu anda. Şimdi alsat sinyallerine bakalım burada. Burada da günlükte al sinyali devam ediyor. Güzel. Herhangi bir problem göremedim bu tarafta. Şimdi bir de Ethereum'a bakmak istiyorum. Çünkü Ethereum arkadaşlar yapıyı kırdı 4 saatlikte. Eğer takip edecekseniz Ethereum'u, onu da gün kapanışı da değerlendirebilirsiniz. Bakın gün kapanışı Ethereum için tam da bu bölge. Hatta 4 saatlikte şu anda üstünde kapanış yaptı. Ama kötü bir kapanış yaptı bakın. Şöyle yakına alayım. Bu bölgenin altında kapanış yaptı, içeri girdi. Şu anda üstünde tutunuyor. Yani 1680'in altına 4 saatlik kapanış yapamazsa Ethereum günlükteki yapıyı kırmış olacak.
Tape my eyes open to face reality.
Bir saniye.
Why can't you just let me
Şöyle yakına alalım. Bakın burada da uzun bir zamandır bir range içerisindeydi Ethereum. Bu bölgeyi de kazanırsa Ethereum'da da karakter değişimi long yönünde geliyor. O yüzden takip edin. 1700'ün üzerinde gün kapanışı Ethereum için pozitif olacaktır. Haberiniz olsun. Yukarı yönlü de zaten 1950 seviyesi var. Düşen trend Ethereum'da çok saçma bir yapı var arkadaşlar. O yüzden düşen trendle ilgilenmeyeceğiz. Ama Ethereum için şu bölgeyi işaretlemek istiyorum tekrardan. Burası da 2120 seviyesi. Burayı kazanması süper. Gün kapanışıyla üstünde kalırsa yakın stoplu denersiniz, 2000'lere kadar şey yapabilirsiniz, götürebilirsiniz. Zaten red yerse direkt buradan aşağı düşecek. Daha fazla gidemeyecek, anladınız mı? Burada da alsat sinyalleri günlükte güzel. Şimdi dominansa bakalım. Dominans zaten gördüğünüz gibi yarın yokmuşçasına gidiyor arkadaşlar. 64.30 seviyesini de kırdı. Yukarıda 68 seviyesi önemli. 68-70 seviyesi önemli. Şu an Bitcoin ile birlikte dominansın artması işte altcoin'lerde gördüğünüz gibi güzel hareketlilikler yapıyor. Umarım oraya kadar gider ve altcoin'ler de dominansı ile birlikte gitmiş olur. Sonra geri çekildiğinde çok daha sert altcoin hareketleri görebiliriz. Burası da tamam. USD dominansına bakalım. USD dominansı derken nereye bakıyorum? Şimdi USD dominansı ise arkadaşlar bakın 5.32 seviyesi. Zaten şuradaki günlük yapıyı bozmuştu ama trend değişimi için 5.02'yi bekliyorduk. 5.02'nin altına düştüğünde Şu bölgenin altına düştüğünde burada da yapının bozulacağını ve artık düşüşün onaylanacağını söyleyebiliriz. Bu bölgenin altında kapanışta da piyasalar daha da sert hareket edecektir. 5'in altı arkadaşlar. Orayı da takip edin. Gün kapanışı yapması lazım 5'in altında. Burası da tamam. Bakmadığım ne kaldı? Şimdi on-chain verilerine bakacağım. Şimdi geçelim on-chain verilerine. Şimdi fonlamalar gördüğünüz gibi son saatlerde arkadaşlar piyasada şu bölgeden itibaren saat kaç gibi, 10 gibi piyasaları short'a girdiler. Bu da şu anda dirençli olan Bitcoin için short'ta olması pozitif bir şey. Eğer shortlamaya devam ederlerse Bitcoin yukarı daha da sert gitmeye devam edecektir. Bu kısa vadede güzel pozitif bir veri. Buraya baktığımızda ise 4 saatlikte şu bölgede tekrardan spot'tan da alımlar geldi. Delta Spot ve Perp değerlerinde. Bir de Coinbase ve diğer saz ekibine bakalım. Şimdi burada da baktığımızda Coinbase'in tekrardan alım yaptığını, Bitfinex'in stabil yukarı doğru giderken Binance'de satışlar geldiğini ve BitMEX'in de ise arkadaşlar 4 saatlikte alım yaptığını görüyoruz. Burası da şu an pozitif. Tekrar buraya geldiğimizde ise 4 saatlikte baktığımızda üçünün de aynı yönde yukarı olması bizim için pozitif bir veri. Burada şu anda harika. Dördü de yukarı yönlü. Kısa vadede nasıl? 15 dakikalıkta aşağı yönlüler ama böyle çok şey değiller. Hala uptrend'deler. Şimdi long short oranlarına geldiğimizde piyasalar 4 saatte 50-50 çok yakın. İkisi de aynı oranda nasıl oluyorsa. 5 dakikaya baktığımızda ise 60'a 39 piyasalar short'a geçmişler. Sıcaklık haritasına baktığımızda ise şu an kümülatif 12.500'lerde pozitif. İçeri güzel bir hacim girmiş. Yukarı yönlü şu an bir satış var mı? Yok. Aşağı yönlü de bu tahtayı çok beğenmiyorum ama 91 90 bin 99 arası 500 Bitcoin var. 30-40 makas aralığında alım yapıyorlar. Yukarıda aynı şekilde arkadaşlar. 91 99 92 aralığı 30 dolarlık 40 dolarlık mesafede 100 Bitcoin satıyorlar. Burası da tamam. Geçelim grafiğe.
Şimdi haftalık konuştuk arkadaşlar. Hatta haftalıkta bakın şurada kapanış gelirse karakter değişimi haftalıkta pozitif yönde geliyor. Bakın şu mumda. Tam burası. Dayanabilirse eğer 88.729 üzerinde. Şurada nasıl ki yapı bozuldu, terse düştük. Burada yeniden yapı bozuldu ve bu kapanışta da haftalıkta tekrar al sinyali verecek Bitcoin. Ama ben bu yapılarda buralardan değil de işte red yiyip bir tık geri çekilmesiyle birlikte işlem kovalamanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü tehlikeli bir yerde al sinyali verecek Bitcoin. Tabii Bitcoin için ama altlar için her şey daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Kısa vadede tekrar 4 saat diye gelelim. Burası artık önemli bir seviye. 88.729. Burayı kaybetmememiz lazım. Yukarı yönlü de 94-95 TP1 olacak long'da olan arkadaşlar. Sonrası zaten 99.500 seviyesi. Şöyle tekrar 15 dakikalığa gelelim.
My mind will break. Will it break? Can I take?
Çok gıcık gidiyor.
Can I be your
Evet abi, hoş geldiniz. Kimse de gelmemiş zaten. Gelen arkadaşlarım teşekkür ediyorum.
Can I be your superhero? Superhero.
Bir saniye abi.
Superhero.
Yeşil bant. Ne yeşil bantı ya? Aşağıda yeşil bant.
It's the first time of today.
74'ler 75'ler aşağıda destek.
To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero.
Çayım buz gibi oldu ya.
Superhero.
Bakalım Nasdaq'ta bir problem gelmezse şuraya bir alarm atayım ben ya. Şuraya bir alarm atacağım. Bunun altında gün kapanışı gelirse arkadaşlar süper olacak. 5'in altında gün kapanışı USD dominansı düşen trendini onaylayacak, anladınız mı? Şunu yapabilir. Yeter ki altında kapanış yapsın. Yaptı, retest dedi. Ondan sonra bu. Ama buradan sekerse, eğer buradan sekerse arkadaşlar, çünkü uptrend'de değişim noktası orası. O zaman tekrar buradan yükselecek, haberiniz olsun. Yani şu bölgede bakın boz, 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 boz. Yapının bozulacağı nokta bu. Kesinlikle mum kapanışı yapması lazım. Mum kapanışı yapmazsa buradan tekrardan bir daha uptrend'i zorlayacaktır. Bu da Bitcoin için katliam olur, anladınız mı? Her ne kadar şuradaki yapı bozulsa da price action yapısı şu anda hala bozulmamış. Tatar Ramazan abi, görüntü kalitesini arttırsana. Yayını Full HD yapıyorum ben. Nasıl sen görüntüyü görmüyorsun? Öldürüyorsun beni gerçekten. Silgiye bak. Silginin kendine faydası yok.
Stranded in the open,
Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır.
lacking all emotion.
Nereden ne yapacağınız, hangi bölgelerde şansınızı deneyeceğiniz açıkça anlattım. Anlatacak başka bir şeyin olduğunu şu anda düşünmüyorum. Bütün yapılar belli. İsterseniz güncelleyebilirim. Özellikle Bitcoin'i. Günlük 88.729'u kaybetmememiz gerekli. Bu bölgede al sinyali günlükte tekrar geliyor. Yukarı yönlü dirençlerimiz 94, 95 ve 99 seviyesi yakın. Sonrası zaten ATH arkadaşlar. Aşağı yönlü 88.700'ü kaybedersek tekrardan bu yeşil bölge bizim için destek olacak. Orası da 74-75 bin bantları. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah izin verirse yarın yine aynı saatlerde görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.